Başkanım nasılsın? Başkanım nasılsın? Nasılsın, iyisin başkanım?
Sağlığına duacıyız, siz değilsiniz.
Nasılsın, iyisin? Rutin ziyaretimizi yapabildik.
Hem milletvekilliği döneminde hem belediye başkanlığı döneminde yaklaşık on dört on beş yıldır kendisiyle beraber çalışıyoruz. Milletvekilliğinde de esnaf sanatkarın her zaman yanında oldu. Belediye, belediye başkanlığı sürecinde de. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle pandemi döneminde kapanmalarda hizmet sektöründeki esnaf sanatkarımıza yapmış olduğu yardım gerçekten Türkiye'ye örnek olmuştur. O anlamda tüm esnaf sanatkarımız adına biz kendisine teşekkür ediyoruz. Ayrıca Sivas'ın kronikleşmiş sorunları vardı esnaf sanatkarı ilgilendiren. Bunlar neydi derseniz, işte hal, yıllardır çözülemeyen hal problemini Hilmi Bilgin sağ olsun çözdü. Ayrıca eski sanayi sitesindeki problem benim çocukluğumdan itibaren gelen bir problemdi. Bu dönemde hak sahipleriyle anlaşarak hem hak sahiplerini üzmeden hem de Sivas şehrine yakışır gerçekten güzel bir proje yaptı. O anlamda da ben kendisine teşekkür ediyorum. Tabii o kadar çok şey yaptı ki şimdi bunların hepsini burada ifade etmek gerçekten zor. Kendisi esnaf çocuğu, esnaf dostu, bizden biri. Dün yanımızdaydı, bugün yanımızda. İnşallah yarın da yanımızda olacak. Ben bu nezaketli ziyaretinden dolayı bütün teşkilatım adına kendisine teşekkür ediyorum. Sivas'ta bazı şeyler yapıldığı zaman takdir edilmekte zorlanıyor. Biz ahi esnaflar olarak, ahiler olarak yapılan iyi şeyleri takdir etmemiz lazım. Teşekkür etmemiz lazım, tebrik etmek, etmemiz lazım. Bir esnaf olarak teşekkür ediyorum.
Bizler e, gerek siyasi parti olarak, e, gerek belediye olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bir şehrin güçlü olmasının esnafının güçlü, huzurlu olmasına bağlı olduğuna inanan bir ekibiz. Bu noktada da göreve geldiğimiz bugün günden bugüne kadar esnafımızın birçok alanda desteklenme, hayatını kolaylaştırma, işini geliştirmek adına farklı alanlarda farklı destekler veriyoruz. Hükümetimizin verdiği destekleri zaten sizler biliyorsunuz. Bizler de bu dönemde maalesef e, belki yüz yılda bir karşılaşacağımız pandemi dönemiyle başlayan süreçte esnafı desteklemek, esnafımızın yanında olmak, şehri onlarla birlikte yönetmek adına esnafımızdan kopmadan esnafımızla birlikte bu şehre hizmet ettik. Bizim görevimiz bu şehrin sorunlarını tespit etmek, Ortak akılla birlikte istişare ederek sorunları tespit etmek ve tespit edilen sorunları da yine aynı şekilde ortak akıl ve istişareyle sonuca kavuşturmak. Hep söyledik. beş yıl önce belediye başkan adaylığım açıklandığı gün bir söz söylemiştim. Şehri ortak akıl ve istişareyle birlikte yöneteceğiz dedik. Bu birlikte kelimesinin içerisinde şehre dair görüşü olan, şehre dair fikri olan, şehre dair hayal olan herkes vardı. Allah'a şükürler olsun. Bunu da beş yıl içerisinde gerçekleştirdik. Şuna inanıyoruz. Ee, bir esnaf çocuğu olarak şehirde esnaf güçlüyse, şehirde esnaf huzurluysa, şehirde esnaf yüzü gülerek dükkanını, iş yerini açıyorsa ki ahilik kültürü bunu gerektirir. O şehirde işler daha rahat gider. Ha, sorunlarımız var mı? Var, mutlaka olacak ama biz ekip olarak şuna inanıyoruz. Türkiye'yi ve Sivas'ı daha yaşanılabilir ve daha güçlü kılmak adına sorunlardan kaçmadan, sorunları kilim altına süpürmeden cesurca üstüne giderek çözüp bu şehri güzel kılmak, bu şehri güçlü kılmak ve hepsinden önemlisi Türk milletini güçlü kılmak ve huzurlu kılmak adına çalışıyoruz. Bizim geçmişimiz belli, yol yürüyüşümüz belli. yirmi bir yıllık bir AK Parti iktidarının içerisinde beş yıldır da belediye başkanı olarak bu şehre hizmet ettik ve bir kez daha milletimizin emanetini yüklenmek üzere yola çıktık. Biz bu noktada Sayın Başkanımın, sizlerin şahsında tüm esnaf teşkilatımıza teşekkür ediyoruz.
Oo başkanım. Nasıl? Sıra sendeydi ama. Sıra bende. Hemen akşama halledeceğim. Tamam.
Bu da Hacı ablamız yeni geldi başkanım. Yaptığınız gönül belediyeciliğiyle esnaf sanatkarın pandemiden beri her daim yanında oldunuz. Ben bu konudan dolayı şahsım, kurullarım adına teşekkür ediyorum. Hakikaten demek ki gönül belediyeciliği böyle oluyormuş. Ahilik teşkilatıyla el ele verip esnaf sanatkarın her zaman yanında oldunuz. Bunun örnekleri var. Pandemiyi söyledim. Ama pandemiden sonra da, da yaptığınız alt geçiş sorunlarında kılavuz tarafında olan esnaf sanatkarımıza o dönemlerdeki mağduriyetini giderdiniz. Bizlerle olan birlikteliğimizde plasman konusunda Ankara'da genel başkanımızla görüşüp plasmanlarda bize yardımcı olduğunuzu biz birebir ifade ediyoruz, söylüyorum, içindekiyiz. Çünkü esnaf teşkilatı vefalıdır. Bu vefayı hiçbir zaman unutmaz, unutmayacak da. Biz dün olduğu gibi bugün de yanınızdayız, yarın da yanınızda olacağız. Çünkü siz halka, içinde bulunan esnaf sanatkara hizmet ediyorsunuz. Bunu da birlikte yapıyoruz. Ben hizmetlerinizden dolayı şahsım, kurullarım adına teşekkür ediyorum. Size de şahsınıza, ailenize, ekibinize, belediye çalışanlarına ve partimiz mensuplarına, buradaki başkanlarına emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bizler AK Parti'de siyaset yapan, AK Parti E, olarak milletin sorunlarını çözmek, ülkeyi, milleti daha güçlü kılmak, hem yerel hizmetlerle hem merkezi hükümet hizmetleriyle birlikte kurulmuş ve kurulduğu günden bugüne kadar da bu anlayışa uygun olarak e, hizmet ve eser siyaseti yapan bir anlayışa sahibiz. E, belediyecilik anlayışımızın temelinde de bu var. Biz şuna inanıyoruz. Esnafı güçlü olan, esnafı huzurlu olan, esnafı mutlu olan ve sabah ahilik kültürü gereği e, iş yerini Bismillahirrahmanirrahim diyerek güler yüzle açan bir esnaf şehri ise bu şehir mutludur, bu şehir güçlüdür. Biz de bunu yapmanın gayreti içerisindeyiz. Merkezi hükümet olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde gerek esnafa maddi destek, gerek kredi noktasında, gerek bunların faizlerinin finansmanı noktasında zaten anlatmaya gerek yok. Esnafımız bunu yaşayarak görüyor. Bunun dışında biz de yerel yönetim olarak zor zamanlarda, sıkıntılı dönemlerde sosyal belediyecilik ve gönül belediyeciliği gereği esnafımızı desteklemeye, onlarla birlikte istişare ve iletişim kanalını açık tutarak bu kadim şehre birlikte hizmet etmenin gayret içerisinde olduk. Bunu yapabildiysek ne mutlu bize. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiriyle birlikte bir kez daha bu güzel şehrimize, sultan şehrimize, aziz hemşehrilerimize hizmet etmek üzere yola çıktık. Milletimiz bizi biliyor, biz milletimizi biliyoruz. Milletimiz bizim nasıl yol yürüdüğümüzü parti olarak da, siyasi anlayış olarak da, şahıs olarak, belediye başkanı olarak da geçmişimize baktığı zaman biliyor. Geçmişimiz aslında ne, ne şekilde bir gelecek tasavvur ettiğimizin de göstergesidir. Zorlu bir beş yıl geçirdik. Pandemidir, depremdir, uluslararası piyasalardaki dalgalanmalarıyla oluşan fiyat dalgalanmaları ama Allah'a şükürler olsun. Ne söz verdiysek o sözü yerine getirmenin mutluluğuyla, gururuyla, yüz açıklığıyla birlikte bir kez daha milletimizin huzurundayız. Şehrin tüm dinamikleriyle, başta esnafımız, esnaf teşkilatlarımız olmak üzere bu şehre dair hayali olan, bu şehre dair fikri olan, bu şehre dair düşüncesi olan herkesle bir araya gelerek güçlü şehir, güçlü esnaf ve güçlü millet oluşturma noktasındaki çalışmalarımız devam edecek. Biz Sivas'a kara sevdalıyız. Sivas bizim memleketimiz. Memlekete hizmet etmek, ataya, babaya, ecdada hizmet etmek gibidir.
Yeniden. Yeniden.
Allah razı olsun.
Ya bugün burada böyle komple il başkanını sizi bir arada görmek, Fatih Bey Merkezi Başkanımız. Ee,
Allah razı olsun.
yeni baş, yeni başkanlarımız yeniden.
Yeniden adaylığınız hayırlı olsun başkanım.
Allah razı olsun.
Senin ismin ne? Büyük Mustafa. Büyük Yiğit o.
Al bakalım Mustafa. Teşekkür et. Çok sağ olun başkanım.
Bu adam.
Teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Anlayacaksınız.
İnşallah. Mustafa yurt dışındaymış herhalde.
Ha.
Yarın
Şu bizi mutlu ediyor. Yani yirmi bir yıllık bir iktidar partisinde sahada rahatça gezebilmek, dolaşabilmek, bu eksik noksan yok manasında değil. Ama bir eleştiriye uğramamak. Ee, ha sitem olur, sitem, sitem kime yapılır? Beklentisi olan kişiye sitem edebilirsin yani. Eşine sitem edersin, babana sitem edersin, kardeşine sitem edersin. Yabancı biri veya bir beklentin yoksa sitem edemezsin. Böyle bir anlayışla çalışıyoruz. Millet bizi biliyor, kadroyu biliyor yani. Neler yapabileceğimizi, nasıl yapacağımızı. Ha.
herhalde yarın geliyor galiba. Onunla bir görüşeceğiz. beş altılı yapılarda da bayağı var. Bakalım.
Bugün her alanda AK Parti'nin, Sayın Cumhurbaşkanımızın, AK Parti kadrolarının şehirlerde hizmetlerde izi var. Onun için eser ve hizmet siyaseti dedik. Algıyla uğraşmadık, e, polemikle uğraşmadık, e, dedikoduyla uğraşmadık. Sadece eser inşa etmenin, hizmet etmenin gayret içerisinde olduk.